Öncelikle Osman Bey döneminde askeri kuvvetlerin genel durumuna bakalım. Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdi zaten arkadaşlar? E tabii ki de Osman Bey'di. Öncelikle o döneme bir bakalım. Osman Bey döneminde yani kuruluş yıllarında herhangi bir düzenli askeri birlik yoktu arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam düzenli askeri birlik yoksa e düşmanla nasıl mücadele ediyoruz? Nasıl savaşlara katılıyoruz? Kendimizi nasıl koruyoruz gibi sorular aklınıza gelebilir. Arkadaşlar o dönemde bizde ordu, millet anlayışı var. Düzenli birlikler yok ama düzensiz birliklerimiz var. Yani eli silah tutan herkes asker kabul ediliyordu. Atıyorum bir tehlike mi oldu? Haydin diyoruz, toplanıyoruz artık kadını, erkeği, çoluğu, çocuğu kim var kim yoksa eli silah tutan herkes bir asker olarak savaşa katılırdı. Bu şekilde mücadelelerimizi yapardık kuruluş yıllarında. Şimdi o döneme baktığımızda aşiret birliklerini ve din uğruna savaşan bir takım grupları görüyoruz. Aşiret birlikleri arkadaşlar savaş olunca geliyorlar, savaş bitince tekrardan giden birliklerdi. Din uğruna savaşan grupları ise aga olarak kodluyorum arkadaşlar. Bakın bu kodlama işinize yarayacaktır. Abdalan-ı Rum, Gaziyan-ı Rum, Ahyan-ı Rum. Bunlardan Abdalan-ı Rum ve Gaziyan-ı Rum devlet kitabımızda var ama Ahyan-ı Rum devlet kitabında yer verilmemiş arkadaşlar. Peki Abdalan-ı Rum nedir? Ne gibi özellikleri var? Biraz ondan bahsedelim. Abdallar arkadaşlar dervişlerdir. Saf, temiz, din uğruna savaşan zümrelere, gruplara biz abdallar diyoruz. Abdalan-ı Rum diyoruz arkadaşlar. Bu dervişler birçok yerin fethinde son derece etkili olmuşlardır. Bu dervişler devletin yönlendirmesiyle birlikte hem fetihlerde hem de iskan faaliyetlerinde rol oynamışlardır. Bakın fethedilen yerlerin Türkleşmesinde, İslamlaşmasında, iskan politikası sonrasında büyük rol oynamışlardır. Yani kendi başlarına hareket etmemişler. Bizzat devletin yönlendirmesiyle yeni fetihlerde ve fethettiğimiz yerlerin Türkleşmesinde, Müslümanlaşmasında rol oynamışız. Şimdi diyelim ki Osmanlı Devleti'nin toprağı burası. Gittik şuraya sefer düzenledik ve burayı ele geçirdik. E buranın Türkleşmesi ve Müslüman, Müslümanlaşması gerekiyordu. O yüzden ne yapıyoruz? Bu bölgeye dervişleri, abdalları gönderiyoruz arkadaşlar. Oranın hem ahlaki düzeyini geliştiriyorlar, hem Müslümanlaştırıyorlar, hem de bu bölgenin Türkleşmesini sağlıyorlar. Bu dervişlere yani abdallara birkaç tane örnek vereyim. Mesela Geyikli Baba vardı arkadaşlar. Abdal Murat vardı. Bunları artırabiliriz ama bir iki tane örnek vermiş olmam yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi Gaziyan-ı Rumlara bakalım. Zaten kelimenin kökünün gazi olduğunu görebiliyoruz. İslamiyet öncesi Türk savaşçılarına arkadaşlar ne deniliyor? Alp deniliyor. Alp yani cesur, yiğit, kahraman deniliyor. Ancak Alplik kavramı İslamiyet ile birlikte Alp Gazi, Alp Eren olarak değişiyor. Cesur ve yiğit anlamına geliyormuş. Bu Alpler gaza ve cihat faaliyetlerinde bizzat yer almışlardır. Arkadaşlar gaza ve cihat anlayışını hatırlayın. İslamiyet ile birlikte bizde var olan bir düşünceydi.
İslamiyet'i yaymak, İslamiyet'i korumak, din için, Müslümanlık için savaşmaya biz e, gaza hareketleri adını veriyorduk arkadaşlar. Demek ki bu adamlar da bu alplerde gaza faaliyetlerini yerine getirmek amacıyla mücadele eden zümrelermiş. Ahyan-ı Rum'u gördüğünüzde ise arkadaşlar esnaf ve zanaatkarlar arasındaki birliği sağlayan, fethedilen şehirlerin kalkınmasında rol oynayan bir birlik gelsin arkadaşlar aklınıza. Peki hocam bunlara neden Rum deniliyor? Bakın Anadolu'ya eskiden Rum adı veriliyordu. Çünkü buralar Anadolu toprakları Rum toprağı olarak adlandırılıyordu. O yüzden Rum yani Anadolu olarak düşünebilirsiniz. Anadolu abdalları, Anadolu gazileri olarak da düşünmenizi istiyorum. Osman Bey dönemindeki askeri kuvvetlerimiz bu şekildeydi. Şimdi de ilk düzenli ordunun kurulma sürecinden bahsedelim. Yani yaya ve müsellem ordularının kurulma sürecinden bahsedelim. Neden yaya ve müsellem ordusu kurulmuştur? Önce bu soru cevabını verelim. Şimdi normalde Osman Bey döneminde bizim düzenli birliklerimiz yok. Tamam, e, işimizi görüyor ama tam anlamıyla görebiliyor mu? Hayır. Neden yaya ve müsellem ordusu kuruluyor? E çünkü aşiret birlikleri disiplinden uzaklar. Ayrıca uzun süren savaşlarda yetersiz kalıyorlardı. Belli bir düzene ya da koordinasyonların olmaması da aşiret birliklerinin ya da aga diye kodlandırdığımız bu e, Gaziyan Rumlar, Alplerin yetersiz kalmasıyla birlikte düzenli bir orduya ihtiyaç duyuyoruz. Ve o dönemde Çandarlı Kara Halil'in, Halil Paşa'nın önerisiyle birlikte yaya ve müsellem ordusu kuruluyor. Yaya zaten arkadaşlar piyade olarak adlandıralım. Müsellemleri de askeri, e, düzeltiyorum atlı asker olarak düşünebilirsiniz. Demek ki Osman Bey döneminde kurulan düzensiz birlikler yeterli olmamış ve Çandarlı Halil'in önerisiyle birlikte yaya ve müsellem ordusu kurulmuştur. Hangi dönemde kuruldu? Orhan Bey döneminde arkadaşlar, bakın burası önemli, karıştırmıyorsunuz. Osman Bey döneminde değil, Orhan Bey döneminde ilk düzenli ordumuz olan yaya ve müsellem kuruldu. Bu ordu başlangıçta yüz, düzeltiyorum bin yaya ve bin tane atlı askerden oluşuyordu ama böyle kalmadı. Zamanla ne oldu? Sayıları artmaya devam etti. Bu adamlar sefer sırasında ücret alıyorlar ve barış zamanında da gidip e, tarımla uğraşıp üretim yapıyorlardı. Yaya ve müsellem askerleri sağlıklı, güçlü genç Türk askerleriydi. Bu adamlar bazı vergilerden de muaf tutulurlardı. Ne zamana kadar devam ettiler? Kapıkulu Ocağı'nın kurulmasına kadar yaya ve müsellem ordusu var olmaya devam etti. Ne zaman? birinci Murat dönemine kadar bu ordu devam etmiş oldu. Yaya ve müsellem ordusunun kurulmasıyla birlikte fetihlerimiz hız kazanmaya başladı. Bakın önce de yapıyorduk ama yavaş yavaş gidiyordu. Bu ordunun kurulmasıyla birlikte fetihlerimiz hız kazanmaya başlayacak. Yeniçerilerin kurulmasıyla birlikte daha da artacak. İlk düzenli ordunun kurulma süreci bu şekildeydi.
Şimdi de Osmanlı Devleti'nde kara ordusuna bakalım. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde kara ordusu Kapıkulu askerleri yani merkez birlikleri ve eyalet askerleri yardımcı kuvvetler olarak üç kısma ayrılıyor aslında. Eyaleti görünce aklınıza da taşra askeri birlikler, bir de bize bağlı kuvvetler aklınıza gelebilir. Kapıkulu askerlerini gördüğünüz zaman birinci Murat dönemi aklınıza gelsin arkadaşlar. birinci Murat döneminde Edirne'de kurulmuştur. Kapıkulu askerlerinde piyadeler ve süvariler yani atlı birlikler olarak kendi aralarında iki kısma ayıralım. Piyadelere baktığımızda Acemi Ocağı, Yeniçeriler, Cebeciler ve topçuların olduğunu görüyoruz. Süvariler arasında silahtarlar ve sipahiler vardı. Merkezde bulunan askerler yani Kapıkulu askerleri Ulufe adında üç aylık maaşlar alırlardı. Culus bahşişleri alırlardı. Buradaki askerlerin tamamının görevi padişahı korumaktı. Mesela acemiler adı üstünde acemi çocukların alındığı, eğitim gördüğü yerlerdi arkadaşlar. Savaş esirleri çocukları getiriyorduk buraya. Yaklaşık üç ile sekiz yıl arasında burada eğitim görüyorlardı. Ve aldıkları bu eğitim sonucunda güçlü, dirayetli, işte böyle omuz omuza çarpışmayı seven kişileri alıyorlar, korkusuzları Yeniçeri ocağına alıyorlardı. Böyle silaha yatkın insanlar falan varsa silahların bakımlarını, onarımını yapmaları için onları da alıyorlar, cebeciler alıyorlardı. Eğer böyle mühendislik bilgisine sahipse onu da alıyorlar, topçuları alıyorlar arkadaşlar. Savaşta kullanılan top arabalarını e, bu adamlar yönetiyordu. Sonuçta düşünsene bir kuşatmaya gidiyorsun, top arabanı almışsın ama orada çukura takıldı kaldı. Bunun ilerleyişini sağlayan kişi topçulardı. Aynı zamanda silahtarlar ve sipahiler de vardı arkadaşlar. Bu adamlar da ne yapıyorlar? Padişahın çadırını ve silahları korumakla görevli merkezi askeri birliklerdi. Aynı zamanda eyalet askerlerimiz var. Tımarlı sipahiler. Arkadaşlar birazdan zaten tımarlı sipahileri daha detaylı bir şekilde anlatacağım. O yüzden buraya bir virgül koyuyorum. Azaplar savaşta en önde bulunan insanlardı. Şimdi şöyle düşünelim. Atıyorum buralar düşmanlar. Bizim askeri birliklerimiz şunlar olsun arkadaşlar. Bu birinci sıra, bu ikinci sıra, bu üçüncü sıra, bu dördüncü sıra. En ön safta şurada bulunan askeri birliklere biz ne diyoruz? Azaplar diyoruz arkadaşlar. Kimsesizler aslında bunlar. Hani bekleyeni olmayan insanlardı. Savaşta ölme ihtimali en yüksek olan kişilerdi. Akıncılar ise bunlar da atlı birlikler arkadaşlar. Adam biniyor. Savaş zamanında gidiyor düşman kuvvetlerine <coughs> akınlar düzenleyerek onlar hakkında ön bilgi topluyor. Yani bir nevi istihbaratçı gibi düşünebilirsiniz bunları. Biz bunlara akıncılar adını veriyoruz. Kara ordusunun genel şekli, genel haritası bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de yardımcı kuvvetlerimiz var. Zaten bu birlikleri şimdi daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz.
Sıradaki konumuz tımar sistemi. Osmanlı Devleti'nin o dönemdeki en mükemmel sistemlerin başında bence tımar sistemi geliyordu arkadaşlar. Gelin bakalım bu sistem nasıl işliyor. Şimdi arkadaşlar padişahın yaşadığı merkezi yere biz başkent diyorduk. Padişahın bulunduğu merkezde etrafında onu koruyan bir sürü asker vardı arkadaşlar. Kapıkulu askerleri vardı. Dolayısıyla padişahın bulunduğu yer son derece güvenli ve güçlü bir yerdi. Ama Osmanlı Devleti'nin toprakları oldukça genişti. Bu merkezi topraklar dışında kalan topraklara biz taşra diyorduk. Bu toprakların güvenliği nasıl sağlanacaktı? Gelin bakalım bir örnek verelim. Şimdi diyelim ki bu Osmanlı Devleti'nin toprağı olsun. Şurası bizim merkezimiz olsun. E padişah burada, e padişahın askerleri burada, kapıkulu askerleri burada. Burası son derece güçlü ve güvenli bir yer. Ama şu diğer bölgeler e taşralar, eyaletler olarak adlandırılıyordu. İşte bu topraklar da tımar toprakları olarak bölünecekler arkadaşlar. Ve savaşta başarı gösteren önemli komutanlara bu topraklar e, işletilmesi için verilecek. Şimdi diyelim ki bu adam savaşta önemli başarılar elde etmiş. Ve bu başarılarından ötürü şu toprağa geldik, bu adama verdik. Artık bu adamın şurası bu adamın toprağı olsun. Adı da ne olsun? Turgut olsun. Şimdi arkadaşlar Turgut bu toprağı kafasına göre e, kullanamaz. Onun bu toprağa karşı bazı sorumlulukları vardı tımar sisteminde. Ne yapması lazım? Sürekli üretim yapması lazım. Yani bu toprakta ne yapacak? Tarım yapacak ve daima yapacak. Daima üretecekti. E aynı zamanda bu topraklarda asker de yetiştirmesi gerekiyordu. Yani kendisine bağlı bir askeri birlik oluşturacak. Onların eğitiminden, onların karınlarını doyurması, onların maaşlarının ödenmesine kadar her şeyi Turgut yapacaktı. Maaşlarını ödeyecek ve bu topraklar içerisinde bulunan bütün vergileri de Turgut toplayacaktı. Şimdi arkadaşlar sistemin güzelliğine bakar mısınız? Devlet, padişah hiçbir şey yapmadan bu toprağın güvenliğini sağladı. Burada üretim yapılmasını sağladı. Vergilerin toplanmasını sağladı. Maaşların ödenmesini sağladı. Cebinden bir kuruş dahi çıkmadan böyle bir sistemin yürümesini sağladı. Bakın Turgut da kazanıyor, padişah da kazanıyor, devlet de kazanıyor. Bu sistemde herkes kazanıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla artık burası da güvenli. E burayı da verecekler, burayı da burayı da her yeri artık tımar topraklarına bölüp bu toprakları dağıtacaklardı. Şimdi merkezde hep Yeniçeriler var dedik, kapıkulu askerleri. E hocam buralarda Yeniçeri askerleri koyulamaz mı? Koyulamaz arkadaşlar. Çünkü biz Yeniçeri askerleri ne yapıyoruz? Devşirme ve pençik sistemiyle getiriyoruz.
Savaş esirlerinden getiriyoruz. Zaten az. Onlar da ancak <coughs> merkezi koruyabiliyorlar. Çok olsalardı belki buralara da Yeniçeri askerleri koyulabilirdi. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, daha yeni hastalığım geçti. Arada öksürebiliyorum. O anlamda şimdiden özür dilerim. O halde şimdi de tımar sisteminin faydaları üzerine biraz konuşalım. Şimdi sürekli tarım yapıldığına göre, ekip biçildiğine göre üretimde süreklilik sağlandı. Bu bize ekonomik açıdan ciddi bir katkı sağladı. Devlet hazinesinden para çıkmadan asker yetiştirildi. Bakın e, buradaki askerin maaşlarını Turgut ödüyordu. E artık devletin kasasından bir kuruş bile çıkmıyor ama askerlerimizin sayısı artıyor. Bu da bize ekonomik katkı sağlayacak. Taşranın güvenliği sağlandı. Bakın merkez güçlüydü, güvenliydi. Ama merkezden uzak topraklar e, tehlikedeydi. Artık tehlikede değil. Kim var? Turgut var. Turgut gibi komutanlar var. Tımarlı askerler, tımarlı sipahiler, askeri birlikler, atlı birlikler var. E, vergiler düzenli toplandı. Eskiden devlet vergileri toplamak istediğinde zorlanıyordu. Bu kadar toprakta, bu kadar insanın vergisini toplamak kolay değildi. Ama artık Turgut topluyor. Başıboş göçebelerin yerleşik hayata geçişleri de sağlandı. Bakın başıboş e, Türkmenler vardı. Ve o bölgede huzursuzluk yaratıyorlardı. Ve tımar sistemiyle birlikte bu adamları aldılar, o topraklara yerleştirdiler. Dolayısıyla artık yerleşik hayata geçtiklerine göre bunlar da üretime katkı sağlayabileceklerdi. Tımar sisteminin faydaları bu şekilde. Şimdi arkadaşlar tımar topraklarını büyüklüğüne göre üç kısma ayırıyoruz. Has, zeamet ve tımar olmak üzere. Eğer geliri yüz bin akçeden fazla olan dirliklerden bahsediyorsa bu has topraklardır. Eğer geliri yirmi bin ile yüz bin arasında ise biz buna zeamet diyoruz. Eğer geliri üç bin ile yirmi bin arasında ise biz buna tımar diyoruz arkadaşlar. Peki hocam bu to- büyük topraklar atıyorum bu, bu bu kadar, bu bu kadar, bu da bu kadar bir toprak olsun. Hocam neye göre veriliyor? Şimdi bu adam büyük başarı elde etmişse ve rütbesi yüksekse ona has toprak verilir. Ama bu adamın rütbesi düşükse ona tımar toprağı verilir. Demek ki bunların arasındaki fark sadece büyüklükmüş. En büyüğü has, zeamet ve sonra tımarmış. Tımar sisteminin faydaları da bu şekildeydi. Şimdi de tımarlı sipahilerin özelliklerine bakalım. Arkadaşlar bunlar atlı askerlerdi. Tımarlı sipahi, sipahi atlar arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi. Eyalet askerleri sınıfında yer alıyorlar. Bakın Kapıkulu Ocağı'nda değiller bunlar. Merkezden uzakta yer alıyorlar. Bu adamlar aynı zamanda kılıç kullanırlardı. Devlet hazinesinden maaş almıyordu. Kim veriyordu bunların maaşlarını? Turgut veriyordu. Yani tımar toprağının sahibi. Ayrıca Osmanlı ordusunun en kalabalık grubu tımarlı sipahilerdi. Ayrıca bu askerler hem Türk hem de Müslümandı.
Şimdi mesela Yeniçerileri düşünün. Yeniçeriler Hristiyan çocuklardan alınıp devşirilip oluşturuluyordu. Ama bunlar Türk ve Müslümanlarmış. Kılıç kullanıyorlar, güçlü, dirayetli insanlarmış. Bakın bu sistem bozulana kadar mükemmel bir sistemdi. Tımarlı Sipahi'nin özellikleri de bu şekildeydi. O halde şimdi de Kapıkulu Ocağı'nın kurulma sürecinden bahsedelim. Arkadaşlar Kapıkulu Ocağı birinci Murat döneminde Çandarlı Halil Paşa'nın tavsiyesiyle kurulmuştur. Bakın Çandarlı Halil Paşa'yı biz nereden hatırlıyoruz? E, Yaya ve Müsellem ordusunun kurulmasına da öncülük etmişti, tavsiyede bulunmuştu. Kapıkulu Ocağı'nın kurulmasında da tavsiyede bulunan kişi yine Çandarlı Halil Paşa'ymış. birinci Murat döneminde kurulmuş. Buraya alınan askerler pençik ve devşirme sistemiyle alınmıştır. Arkadaşlar Farsça'da penç demek beş demektir. Pençik, Osmanlı'da savaşta esir alınan gençlerin beşte biri padişah malı olarak kabul ediliyordu ve alıyorduk arkadaşlar. Biz bu sisteme pençik sistemi diyoruz. Farsça'da beş zaten penç anlamına geliyormuş. Devşirme sistemini zaten önceki konularımızdan biliyorsunuz. Ne yapıyorduk? Hristiyan çocuklarını genç yaşta ailelerinin izni ve onayıyla alıyorduk. Getirip onları Türk ailelerin yanına koyuyorduk. Müslüman yapıyorduk, yetiştiriyorduk Acemi Ocağı'nda ve daha sonra askeri görevlerde kullanıyorduk. Demek ki Kapıkulu Ocağı, yani merkez ordularını biz pençik ve devşirme sistemiyle askerlerini buluyormuşuz. Peki hocam zaten Yaya ve Müsellem ordusu Orhan Bey döneminde kurulmuştu. Neden Kapıkulu Ocağı'na ihtiyaç duyuldu? Çünkü topraklarımız genişledi. Yeni askerlere ihtiyacımız vardı. Ve yeni askerleri ne yaptık? Devşirdik. Bildiğin transfer ediyoruz arkadaşlar. Yeni fetihler için asker sayısının yetersiz olması bize transferi zorunlu tuttu. Ayrıca saltanatı koruyacak sürekli bir orduya ihtiyaç vardı ve bu orduyu da kurabilmek amacıyla Kapıkulu ordusu kurulmuştur. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam biz normal Türkleri Kapıkulu askeri yapamaz mıydık? Arkadaşlar Kapıkulu askerleri, bakın adı üstünde kapıya kul olan askerlerdir. Bakın kapıda kim var? Padişah var merkezde. Kapıyı koruyan, kapını, kapıya kul olan kişiler kimlermiş? Kapıkulu askerleriymiş. Şimdi arkadaşlar padişah en yakınına neden e, yabancı çocukları alıp Türkleştirip alıyor? Buraya Dulkadiroğullarını, Ramazanoğullarını, Hamitoğullarını alamaz mı? Alamaz arkadaşlar. Şimdi atıyorum bu Dulkadir olsun. İşte bu atıyorum Ramazanoğulları olsun. Bu merkeze girerse bir süre sonra padişahı indirip Padişahlık hakkında bulunabilirdi. O yüzden kapıya kul olabilecek, İstanbul ve padişahı koruyabilecek, kapının önünde durup padişaha tamamıyla teslim olabilecek kişiler lazımdı. İşte o kişileri de pençik ve devşirme sistemiyle birlikte kapıya kul etmişiz. Ve bu adamların tek bir görevi var. Askerlik, padişahı ve İstanbul'u korumak. Bu adamlar evlenemez. İşte ne bileyim evlenemedikleri için zaten çocuk yapamaz. Ticaretle uğraşamazlar. Askerlik dışında başka bir işle meşgul olamazlar. Tek bir görevleri var. Tek bir odakları var. Padişahı korumak. Eğer bu kapı kullarını Türk askerlerinden alsalardı zamanla padişahı indirip padişahlık iddiasında bulunabilirlerdi. O yüzden pençik ve devşirme sistemini kullandıklarını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Kapıkulu ocağı bu şekildeydi. Şimdi de Acemi Ocağı ve Yeniçeri Ocağı ile kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar Acemi Ocağı, yani çırakların olduğu yer, İlk olarak Gelibolu'da kurulmuştur. Buradaki askerler Yeniçeri Ocağı'na asker yetiştirilir. Bakın acemi olarak gelirsin böyle şapşal şapşal. Daha sonra güçlü, dirayetli bir Yeniçeri askeri olursun. Pençik ve devşirme sistemiyle zaten alım yapılıyordu. Buraya gelen acemiler üç ile sekiz yıl arasında bir eğitim görürlerdi. Türkçeyi öğreniyorlar, dini öğreniyorlar, Müslümanlığı öğreniyorlar, işte kültürümüzü öğreniyorlar, askerliği öğreniyorlar. Buradaki yeteneklerine göre bir sonraki adımları ilerliyor. Eğer güçlü, dirayetli, kuvvetli ise o zaman ne yapıyorlar? Yeniçeri ocağını alıyorlar. Arkadaşlar Kapıkulu ocağı öyle basit bir ocak değil. Adamlar bildiğin bordo bereli yetiştiriyorlar burada. Korkusuz asker yetiştiriliyor. Hani yeri gelmiş çukura gömmüşler arkadaşlar. Bir gün karanlıkta çukurun içerisinde bekletmişler. Korkmasın diye. Ve bu askerler gerekli eğitimleri geçtikten sonra Yeniçeri Ocağı'na gelmişlerdir. Yeniçeri Ocağı'na baktığımızda birinci Murat döneminde Edirne'de kuruluyor. üç ayda bir Ulufe adında maaş alıyorlar. Askerlik dışında hiçbir işte çalışamıyorlar. Yeniçeri Ocağı'nın başındaki kişi ise Yeniçeri Ağası adı veriliyor. Acemi Ocağı ve Yeniçeri Ocağı bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, son olarak Kapıkulu süvarileri yani atlı askerlerinden bahsedelim. Merkez ordusunun en itibarlı atlı birliklerine Kapıkulu süvarileri adı veriliyor. İlk zamanlarda nüfuzlu yani güçlü devlet adamlarının çocuklarını alıyorlardı. Zamanla bu, bu, bu durumu genişlettiler. Daha çok kişiyi e, Kapıkulu Süvari Birliği'nin içerisine almaya başladılar. birinci Murat döneminde devşirme sistemine dahil olarak Sipahi ve Silahtar adıyla iki bölük şeklinde yeniden düzenleniyor bunlar. Daha sonra sağ ve sol ulufeciler ile sağ ve sol garipler eklenerek sayıları iyice artmaya başlıyor. Bakın Kapıkulu süvarileri mini bir birlik olarak kuruluyor.
Ne oluyor? Zamanla artarak devam ediyor. Bu adamların en temel görevi padişahı, merkezi, İstanbul'u, çadırı korumaktı. Kapıkulu süvarileri merkezde yer alıyor arkadaşlar. Bunları unutmayalım. O halde günün sorusuyla dersimi bitirmek istiyorum. Kapıkulu Ocağı hangi padişah döneminde kurulmuştur? Doğru cevaplarınızı yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sosyal Kale ile kalın. Hoşça kalın.